O zaman e, sen de ne bileyim metrodan gitme de yolun karşısına geç. Böyle diyenler var. Ya da ha. sen o zaman tek başına sokağa çıkma diyenler var mesela. Ben Emre Taşkın engelli atları savunucusu olarak kendimi nitelendirebilirim. Farklı sivil toplum kuruluşlarında çeşitli görevler üstlendim ve buna da devam ediyorum. Engelliler ve hayvanlar arasında gerçekten güçlü bir ilişki var. Yunuslar, atlar, köpekler Engelleri bir taraftan can yoldaşı olarak görülüyor. Bağımsız yaşam becerilerini veya psikolojik açıdan kendilerini iyi hale getirmeleri anlamında faydalandıkları canlılar. Türkiye'de az sayıda da olsa rehber köpek sahiplenenler var. Yani rehber köpekler görme engellilerin bağımsız yaşam becerilerini kullanabilmeleri için önemli bir araç haline geliyor. İşte sokakta onların yardımcısı oluyor, onları yönlendirici konumda oluyor. Ve i̇şte köpeklerle herhangi ciddi bir iletişimi olmayanlar için de çok daha farklı bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü aranızda köpek nasıl bir şekle sahip belki onu bile bilmeyenler vardır biliyor musunuz? Sokaklarda yürüyoruz, beyaz bastonumuzla rahatlıkla hareket edebiliyoruz. Bazen işlek caddelerde yürürken bazen de daha az insan kalabalığının bulunduğu yerlerinde tabii ki kullanabiliyoruz. İstikametimiz nereyi gerektiriyorsa ve böyle durumlarda sokak köpekleriyle karşı karşıya gelebiliyoruz. Bu sokak köpekleri tek başına olabileceği gibi bir sürü halinde de bulunabilir ve biz bunu fark etmeyebiliyoruz açıkçası. Beyaz bastonumuz da biraz şiddet objesi olarak da algılanıyor. Yani biz farkında olmadan aslında onların üstüne üstüne doğru gidebiliriz, onların alanlarını ihlal ediyor olabiliriz ve karşılığında da ciddi tepkiyle karşılaşma olasılığımız diğerlerine göre çok daha yüksek olabiliyor tabii ki. Böyle bir durumun varlığını kabul etmemiz gerekiyor. Şöyle. İleride de yok. İleride yol, de var, yol, var yol, mı? Bir... Evet, bir tane köpek Arkadaşlar, bizi harladı. Gibi. Şu an İşte köpekler de doğal olarak. Saat 12 yönünde ilerleyebilir. Sağ olun. Teşekkürler. Evet. Yalnız köllere nasıl yönlendireceğini bilen bir. Saat 12 yönünü nereden biliyor? Bir de aşkım ben şu an Kişi... korkuyu atlatamadım. Korktun mu? bir tarafta hayvan hakları savunucuları var bir tarafta işte e, karşılaşılan sorunları dile getirenler var ve her iki taraf keskinleştiğinde biz bunları makul bir ortamda konuşamıyoruz o yüzden söylüyorum aynı masada buluşabilmenin yolları aranmalı hayvan haklarını savunacağım derken ortada bir e, engelli ayrımcılığı yapılıyor. O zaman sen de sokağa çıkma, senin ne işin var, hem e, köpeği rahatsız etmişsin bastonunla falan gibi şeyler söyleyenler de var. Hayvan haklarını savunurken e, engelli haklarına dair bir e, ayrımcı söylemde bulunmak da doğru değil. Hiçbir zaman hayvan haklarıyla engelli hakları alanında çalışan sivil toplum örgütlerinin aynı masada olduğunu görmedim. Yani aynı masada oturduğumuzda iki kesimin kaygıları, e, Ortaya konur. Engelliler kendi bakış açılarıyla neye maruz kaldıklarını ifade ederler ve bir ortak noktada buluşma zemini ararlar. Ben kendimle ilgili bir sorunu söylediğimde uygun biçimde ben kelimelerimi seçerek söylediğim halde bir tepkiye maruz kalıyorsam bu da kabul edilebilir değil. Yani onu demeye çalışıyorum. İki taraf da keskinleştiğinde ve karşıdakini dinlemez hale geldiğinde o zaman biz bu sorunu çözemiyoruz, daha da büyütürüz. Bu köpekler nasıl sokak köpeği haline geliyor? Ee, alıyorlar bir şekilde e, insanlar köpekleri. Bir süre sonra bakamayacaklarını düşündüklerinde sokağa bırakıyorlar. Bakamayacağınız köpeği sahiplenmeyin. Çünkü o sahiplendiğiniz ve bakamadığınızda bıraktığınız köpekler sonra dönüyor, yine sizi veya etrafınıza saldırıyor, sokak köpeği haline geliyor. İşin bu yanı var. Diğer taraftan da eğer etkin bir e, politika yürütülmesi noktasında hayvan hakları savunucuları da bir e, sorumluluğa sahip olmak niyetindelerse bu sahiplendirme noktasında e, onlar da etkin rol almaları lazım. Tedbirin alınması ile ilgili de herkese sorumluluk düşüyor. Hayvan hakları savunucularına da bir sorumluluk düşüyor. Kamu kurumlarına da sorumluluk düşüyor. Kendilerine uygun şartlarda yaşayabilmeleri için barınaklarda bulunmaları gerekecektir. E bu olduğunda yani e, insanların yoğun olarak bulunduğu ve onların da yani karşılıklı olarak şiddetin e, süre geldiği bir ortamdan e, uzaklaşmaları hem insanlar açısından ve hem de köpekler açısından çok daha uygun olacak bir e, kısırlaştırma yapıldığında bu hayvanlar daha az şiddete eğilimli olacak ve daha az risk oluşacaktır.